Selamlar. Vaktinde Tinder vesaire çok koşturduk da artık sildik ama App Store'a girince orada yanında bulut resmi çıkıyor. İfşa ediyor adamı. Bunu nasıl sileriz? Bunun çok basit bir yöntemi var. Şimdi sana onu göstereceğim. Arkadaşımızın söylediği şey şu. Bakın mesela daha önce ben de yüklü olan bir uygulamayı silmişim ben. Yanında böyle bulut resmi çıkıyor. Onu istemiyor. Bunu nasıl kaldıracağız? Mesela bir uygulamayı sileyim şuradan. Twitter'ı sileyim mesela. Evet, şu an Twitter'ı sildim ve Twitter yazınca bakın uygulamanın yanında bulut işareti çıktı. Bunun çıkmasını engellemek için App Store'a giriyoruz. Sağ üstteki profil kısmına tıklıyoruz. Sonrasında ise bakın satın alınanlar diye bir sekme var. Ona tıklıyoruz. Buradan satın aldıklarım ve buradan da bu iPhone'da olmayan seçeneğine tıklıyoruz ve Twitter yazıyoruz buraya. Twitter'ı gördük. Parmağımıza bastırıp sol tarafa doğru kaydırınca gizle diye bir seçenek çıkıyor. Buna tıklıyoruz ve gizledik. Sonra bitti yapıyoruz. Artık App Store'da Twitter diye arattığımız zaman yanında direkt olarak bulut değil artık indir sekmesi çıkıyor. Bunlar hep bilgi, kaydın lazım olur.